Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle merhaba arkadaşlar, benim adım Ali. Bugün sizlerle arkadaşlar sizlerle kaldığımız Minecraft madeniyle ikinci bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Evet, nerede kalmıştık biz en son? Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Unutmayın. Hadi bakalım başlayalım. Dur, buradan başlamayalım. Ben en son buradan gidiyordum değil mi? Evet. Dur, benim kazmam kırılmıştı. Hmm, bende kaç tane taş var bu arada? Hmm. Oha, baya baya bir taşım var. Bir dakika, bir crafting table yapacağım. Artık. Ne yapalım? Ne yapalım artık? E, iki var idi. Dur, benim şeyim var ama. Ha. Taş güzel. Güzel. Benim bir tane. Al şunu alalım bir tane. Ama ben chest yapmam gerek. Ben bir chest yapacağım ya. Alacağım da bunu. Bunu. Lan alamıyorum bak. Oğlum ulan. Ulan yün. E sen de gel buraya koydum e ne yapacağım? Allah Allah ya. Oğlum ya çok kötü bir başlama oldu ya. Üzerimde şey yok ya. Yer yok. Lan. Oldu mu şimdi bende? Lan chest yapamıyorum neden? Oyunun aklı yok la. Oyun gitmiş la. Oyun gitmiş bak. Bak chest yapamıyorum bak. Bak şimdi ben chest'im. Lan sekiz tane yapmışım evet. Oo sekiz tane çok istediğim gibi. Bir altmış dörtlükten iki tane. Benim bu kadarı bana lazımdı. Yaptık. Az şeyimiz kaldı. Tüh ya. Sen kır. Çık çık. Çık çık. Efendim.
Sənin şeyin budur.
Efendim bakalım bir ne diyor?
Minecraft.
Yok yok o benim videom değil.
Benim videomu bir dakika seni ee, neftalibakı nokta com ya e, Neftalibakı yaz gelecek ya. Allah Allah öyle. Tamam. Tamam. Şimdi bu çöp kutusu. Bu çöp. Evet. Ne gereksiz? Ben bu seni ne yapacağım? Toprak hiç gerek yok. Sen ne yapacağım ben? Aa, sen de olmaz. Hadi yallah. Hadi gittin. Evet, iki tane. Evet, bundan, bundan, bunu koyalım, bunu havucu, bunu, bu, bunu bana lazım. Meşale yaparız belki. Neyse ya, bunları koyalım. Dur, bu çiğleri ısıtırız belki. En birinci bir koyunkini ısı, ısı, ısıtalım. Düğmeyi. Sonra seni. Evet, seni, seni. Envanterimi düzenliyorum ya. Seni pişiririm ya. Evet. Şimdi buradan şimdi koyuyoruz zaten bu tahtadaki. Hadi bakalım, ben ben buradan bir yol çekeceğim. Buradan böyle. Artık ne bulacaksak. Lan burada kazsam. Yok ya, burada kazmıyorum. Ulan bu çukur var ya, ben benimle oynuyorsun ulan çukur. Ulan çukur. Çukur benim benimle oynuyor mu? Oyun mu oynuyor lan bu? Allah Allah. Dur lan ben diğer arkadaşlar yorumları yazar mısınız? Bakın bir sıkıntım var. Bak. Bak. Koyamıyorum bak. Lütfen yorumları yazın ya. Diğer elime geçirmek istiyorum. Geçiremiyorum. Neden? Çok saçma ya. Çok saçma oğlum. Neyse. Biz başlayalım. Kır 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 kır. Başla başla baş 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 baş. Hadi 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 hadi. Oğlum burayı da koyalım. Allah Allah. İkide bir şey koyuyor musun diyor. Allah Allah bak. Gittikçe körleşiyorum ya. Körleşiyorum oğlum. Şöyle buranı bir genişletelim. Böyle. Genişten bir bakalım. Yukarımızda hiçbir şey yok. Böyle kazalım. Buradan bakalım. Biraz da buradan böyle kazalım. Böyle. Böyle bir şey bulur muyuz? Bir dakika. Zombi sesi geldi la. Galiba hmm, yakınlaşıyorum madene galiba. Bakın bakın bakın.
Altta kal. Dur. Oğlum buralarda hiçbir şey yok ki ya. Oğlum buranı geç ya. Buranı bugün hiçbir şey bulamadım. Ana. Oğlum buraya diye oğlum ne yapacağım ben? Mecburen buranı kazacağız. Bak. Bir dakika böyle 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 kazarız yani. Tamam kazarız. Kazarız. Şimdi sana da bir tane meşale. Bak gittikçe yaklaşıyor la. Hmm. Neyse ya. Ben dümdüz kazmaya devam et. Galiba alta taraf gideceğim. Galiba bu tarafa gitmem gerek. Bakın ya. Zombi sesleri yakınlaşıyor. Sabah mı oldu, gece mi oldu anlamadım. Ana. Ne oluyor lan? Burada korktum la. Neyse şimdi madenden çıkalım artık. Artık madenden çıkalım. Madeni artık boş ver. Zaten yeteri kadar malzemem oldu zaten. Hmm, böyle yukarı mı çıkacağız? Olur. Hırı. Ay oğlum gündüzmüş ya. Ben de madeni. Gel lan. Gel lan. Domuz. Domuz. Neyse. Tohum yok. Çıkmadı. Evet. Çok iyi. Çık git lan. Bir tane vuruyorum. Çıkıyor gidiyor. Gel lan buraya. Suya dalacağım arkadaşlar. Arkadaşlar suya dalacağım. Bugün videomuz biraz kısa olacak gibi. Yani dalıyorum. Biraz balık falan av- avlayacağım. He. He. Öl. Hep batıyorum zaten. Hop bombalama. Evet. Girdik. Balık var. Her şey var. Gelin lan buraya.
Üste çıkmam gerek. Boğulacağım. Oh. Oh be. Oh. Oğlum lan, lan vuruyorlar. Öleceğim bak. Öleceğim, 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 öleceğim. Oğlum çık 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 çık. Öleceğim lan. Aa, ahtapot öldürür mü la bunlar? Yok, boş ver ahtapotu, öleceğim la. Öleceğim la, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Neyse acaba? O ne la? Mızraklar var. Hemen onu yemek yiyerek öldürmem gerek. Mızrağı alacağım oğlum. O mızrağı almam gerek. Oğlum o mızrağı almam gerek benim. Bak elinde mızrak. Mızrakları almam gerek. Arkadaşlar almamız gerek yani ya. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Alacağım oğlum o mızrağı. Gel lan. Gel lan oğlum. Gel buraya lan. Lan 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 lan. Ne lan? Bak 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 bak. Tamam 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 anlaşabiliriz. Tamam. Tamam. Bak. Ana. Öldüm. O kadar malzeme. Ne olacak şimdi? Ne olacak lan şimdi? Bana ne vuruyordu la? Mama. Öldüm oğlum. Benim evimi de kaybetmiş oldum. Lan ben neredeydim? Bak buralara mı gittim ben? Oo. Ölmüş mü lan onlar? Ölmüş mü? Yok benim malzemelerim. Benim malzemelerim. Bak mızrak atıyorlarmış lan bana. Bana mızrak attılar mı lan? Oğlum arkadaşlar. Bunun intikamını alacağım oğlum. Oğlum anamın vurmayın atmayın o mızrakları. Gerizekalılar. Bir daha ben bu suyun içine girersem adam değilim. Arkadaşlar neyse. Bu, burada videoyu bitireceğim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bugün videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir dakika buranı güvende olayım. Sonra e, videoyu keserim artık. O ne diyor? Dur şöyle. Sorun yok. Neyse arkadaşlar bugün videomuz bu kadardı arkadaşlar. E, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere.